Merhaba arkadaşlar.
Var. Ben Efe.
Bugün yanımda
Yanımda da Anıl var. İkimiz bugün beraber oynayacağız arkadaşlar.
evet.
Daha yeni kurduk. Köylüler çıktı arkadaşlar direkt.
Evet, arkamızda da gördüğümüz gibi. Şimdi düzeltelim.
Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar.
Şimdi ilk giden kazanır. <laughs> Aa benim. La. La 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 la.
Hile yapma lan.
Kestirme. Kestir. Allah. Allah. La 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 la.
Sen git, ben evimi bulayım.
La la la. Ben demirciye girdim Efe. Sen malsın.
Oğlum bana da ver lan biraz.
Tamam, kazma al. Dur. Al sana bunu. Dur ben kılıcı alayım. Şimdi sen demir al kardeş. Sen bunları al kardeş. Dur ben de şuradan alayım biraz. Tamam al kardeş bunları. Bak sana chest'e bıraktım. Aynı şeyler var ha. Sadece sende kılıç yok kadar. Demir de bıraktım sana. Kardeş şimdi biz ne yapak? Allah'ım bu adada kim yaşar? He lan zaten çiftlik. E, yemek sıkıntımız da yok. Değil mi?
He, hiç.
Lav da yok, su da yok. E, bir de tahta sıkıntımız da yok. Kenarlardan çalarız.
Şu ev benim.
Kardeş aman.
Şu. Yandan ben biraz blok kazayım şuranı.
He tamam ben buldum bir tane. E, ben de kendime güzel bir ev buldum. Hem de içi güzel, çok güzel evi var. Ama Efe ev değiştirmek yok artık ama.
Tamam kardeş.
Hayır benim ev hariç başka evlere gidebilirsin. Ama uf lan benim ev.
Ya köylüler benim eve giriyor kardeş ya.
Benim ev manyak lan. Baksana lan benim evime. Manyak manyak.
E ben de öyle seçtim mal.
Bak benim etrafa bak. Yatak koyma yerimiz zaten belli.
E,
Dur ben Hı?
oğlum yürü lan. Köylüye diyorum.
Ya ben Efe tabela koyacağım ha evimin üstüne benim evim diye.
Ya ben köylüleri dövüyorum.
Adı niye?
Öldürdüm. Senin de balkon var değil mi?
Bende balkon var sende ama benim evimin yeri çok kötü lan.
Allah çıktı oyundan.
Tamam.
Arkadaşlar oyundan çıktı yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oyundan çık geliyor. Bende hala gözüküyor musun? E, gözüküyorsun sen. Creepy şimdi çıktı arkadaşlar. Şimdi gelir arkadaşlar. Ben de video çekiyorum bu arada. Zaten benden de görüyorsunuz. Ekran çok mu karanlık oldu lan? Ben şöyle biraz şey yapayım da. Lan benim de crafting table yok lan daha. Oha ne yaptın? Abartma.
Arkadaşlar biraz kasıyor. Oyundan kendi kendine çıktı.
E evet. Benim evimde chest var lan.
Hı.
Bu, bu nasıl bir şey? Evin içinden çık.
Ya yalan atma.
Ee, senin evinmiş lan bu. Yanlışlıkla geldi. Belki ya senin evin mi bura? Ben senin evine mi geldim lan? Yok lan bura şeymiş. Ya bu da demirci demirci.
Yok lan benim evim bura. Ya bu, şu eve bak kardeş.
Demirci demir.
Bak kapıya girer girmez yatağı buraya mı koyayım ben?
Evet ben yanına.
He yok lan buradaymış, tamam tamam.
Bak Efe ben kapının yanına. Şimdi ben tabela yapacağım kendime, evimin üstüne koyacağım da.
Lan köylüler öpüyor.
E ne? Amına koyayım lan.
Daha demin lan ben kendi evimden gördüm.
Tabela. Tabela yok mu lan? Koyun tabela yok. Bir tane fragya var. Hı, tabela yok lan, böyle bir şey olamaz. Bu tabelayı buldum. Niye evime geliyorsun kardeş? Gel lan amına koydum köylüleri.
Yalancı.
Nereye gitti lan bu köylü? Köylü evimin içinden çıktı, geri balkondan balkondan atladı lan.
Belki balkona bak. Atlayamam.
Bilmiyorum vallahi, geri belki kapıdan çıkmıştı. Evin içinde. E bak gel lan buraya sen. E yavru zombi. Ay, yavru lan bu köpek. Sen nereye gidiyorsun kardeş?
Lan zombi örümceğin üstüne de biniyor ha.
Ama sen Efe kafalık bıraktın, niye giymedin?
Giydim lan, benim kafalığımı giymişim.
Aynı zırh şey gibi, normal skin gibi gözüküyor ha.
Çık.
Ben taş kazacağım. Taş.
Taş. Hı. Ye.
İyi fikir.
Burada her şeyimiz var kardeş.
He lan bedava. Benim kılıcım da var.
Sadece
Demir kılıcım var benim.
sen hile yaptın.
İlk giden kazanır dedik kardeş. Aa, aa lav döküldü üstüme. Lav dökülüyor.
Ee, onu şimdi geri düzel.
Düzeldi. Ama bütün tahtalar yandı kardeş. Sana Allah! Yemeğimiz yandı.
Ba boş ver ben. Ee, orada da atalar da yanacak bu. Sönmezse var seni döverim.
İşte başka yerde de var zaten. Ama ay ben de yanıyorum.
Oyunda döveceğim seni, bekle.
<laughs> İlk bölümden yanmak yazacağım ha ben başlangıca.
Oyunda döveceğim seni, bekle.
Bir de Thug Life yapacağım bir tane. Ya bu ne ya? Ben tahta kazmaya gideceğim. Tahta almadan geri dönüyorum ya. Benim tahtam da yok. Allah böyle işi var ya. İki tane tahta.
Ya yürü lan.
Nereye gidiyorsun sen misin? Kö Yavru zom köylü geldi benim evime.
Köylüler.
Ben yemek alacağım lan biraz. Ekmek yaparım. Ben ek ekmek atacağım.
Kardeş nereye koyacağımı bilmiyorum. Nereye koysam.
Ee, yani hiç burada çıkmadı lan.
Şunları kıracağım lan ben.
Ben patates şeyimi, tarlamı hepsini ben de bayağı bir patates oldu.
Vallahi seni öldürürüm, patatesleri alırım.
Efe yok lan. Senin orada da tarla var kardeş ya.
Tamam kardeş ama benim buradan alma o zaman.
Lan ben zaten tam bu tarla benim artık zaten. Söndü benim ateş. Ya yeter, önüme geçmeyin ama. Efe küfrettirecekler abi bana.
Oğlum yürü lan, ben oraya chest'imi koyacağım.
Benim ev, önüme geliyor. E, yemek eh, anında yemek büyüdü lan kendiliğinden. Yemek kıtlığı yok abi bende. Şu an bende çok güzel bir kıtlık var.
E canım gitti lan kendi kendime.
Efe kaç tane patatesim var tahmin et. on altı yemek sıkıntısı yok. Ya ben fırın yapacağım lan eve, taş kazacağım ben. Ben böyle on demir de kazacağım.
Hadi.
Efe bence bu olduğumuz yer çok güzel ha. Ama köylülerin sıkıntısı var işte. Helal köylüler sakın öldürme. Sen de, köylü fa- e, golem farmı yapacağım ben bekle.
Niye?
Ben onuncu onun birinci bölümde şeyler yapacağız. E ben yün buldum. Yes. Yes, come on, gel lan buraya. Helal ben yat Efe yatak yatak için koyun öldürsene bir sürü.
Anıl bu. Tamam.
Ay bak bende bir ta iki tane oldu yün.
Hı.
He.
Bende bir.
İki, üç oldu. Üç tane daha yün bulmamız lazım.
Oğlum sen de kılıç versen daha çabuk öldürün. Bana da öldür.
E, ta he?
Sen daha çabuk öldürün.
E, taş kılıç yap sen de. Ay benden niye evime gidiyorsun kardeş? Evime gitme, patatesleri çalıyor.
Mal ben taş kazıyorum.
He lan ben oradaki fırınları niye baştan almadık?
He lan bir tanesi benim.
Tamam.
Neredesin?
Benim Efe almak yok abi birbirimizin yerinden. Bak benim çiftlik burası. Nasıl kardeş? Güzel mi büyümüş mü hepsi? Büyümüş lan, iki tane büyümüş lan ya.
Ben bırakıyorum kardeş, birazdan toparım ben.
Ben, ben patates kastım lan bayağı. yirmi otuz tane patatesim oluyor.
Arkadaşlar videomuz on dört dakika sürecek. yedinci dakikasına geldik.
Hani lan ben de
sekizinci dakikasına geçmek üzereyiz.
valla ben sekiz sekizinci da sekiz saniye ay sekiz dakika sekiz dakika olmuş on bir saniye olmuş bende.
Ben de sekiz dakika dört saniye arkadaşlar. Şimdi
Ee, şimdi ne yapacağız? <laughs> Aynı anda şimdi dedik ya.
hmm, var.
Ben ben şu patates yapsın yeter ya, kılıcı çıkartacağım illa. Ya sen öl artık bak. Acıyorum ha. Ben küçük ben bir tane köylülerle oynayacağım arkada.
Hmm, nasıl?
Efe köylülerin mezarını yapacağız. Devam edeceğiz. İkinci bölüm daha. İkinci bölüm de birazdan çekik mi lan? Çünkü eğlenceli geldi bana.
Uyar kardeş ama ikinci bölümde köylüleri kovmayı yapak.
Ne? Hayır lan köylüleri öldürerek ondan sonra mezarlarını yapak.
Mezarını nasıl yapacağız?
Taştan bir de böyle yerlere iki tane koy, bir tane çek, e, tabela koy, e, çiçek koy yanlarına.
E tamam.
Anladın mı?
Hı, tamam.
Çiçek.
Şimdiden biraz taş kazak arkadaşlar.
Ya zaten bu bitince direkt gelir galiba.
İkinci bölüme
İkinci bölüm ama introsuz başlayacak. Çünkü intro sıkıntısı çok büyük oluyor Efe'de. İlk başta zaten iğrenç bir introsu oldu.
Benden çaldı introyu. Lan benim yemek sıkıntım var lan. He lan ben difficulty'yi kapatayım. Aslan açık. Efe kapat. E üç canım kalmış lan. Birden valla Efe biraz daha bana bir şey olsa ölüyormuşum ha. Bak ben de böyle kalıyor ya, gıcık oldum. Senin kaç canın var?
Ya bu canavar modunu aç oğlum. Video çekeceksen canavar modu modsuz mu çekecek?
Ee, ilk gece lan. Bak ilk gece ölmeyek. Böyle sıkıntı çekmeyek kardeş.
İlk gece arkadaşlar e, canavar modunu,
Ee, ama ilk kez ye, e, söz veriyoruz, ikinci bölüm kesinlikle e, canavar modunu açacağız. Bir de zaten mecbur açacağız çünkü X P kasmamız lazım. Level kasacağız ondan sonra. O yüzden e, yoksa çünkü bir şeyler basmak istiyoruz. Bir de üçüncü bölüm maden gelecek.
evet arkadaşlar üçüncü bölümde de maden kazacağız.
Maden bayağı bir altlara ineceğiz. E, alt katına ineceğiz de burada bayağı bir ağaç varmış. Lan ben hiç fark etmedim onları. Anam çok geçe geçiyor.
Ben
Lan kömür var mı acaba lan?
iki, aynı, yok lan evde meşale var, köylüler yapmış.
Kömür de yok.
Bu
He lan, benim evde. He dur ben de şeyde dışarı sokaklarında böyle meşaleler var, onlardan topluyorum. He yün de var lan buralarda bak.
bak. He zaten daha yeni mi fark ettin?
Yok yani da, biliyordum da olduğunu. Lan dur benim evimin kapısını göremiyorum.
Aklına gelmedi.
S dört gaming hayran hatalar tamam. Ee, ben evimi göremiyorum lan.
Arkadaşlar ikinci bölüm için taş kazmamız lazım.
Karanlıktan öleceğim. He ben karanlık geçirdim de. Şöyle yere bir.
Sen ikinci bölüm için taş kazıyor musun lan?
Daha ikinci bölüm için çok kadar gerek yok. Oğlumuzu yapak mı lan? Bir tane köylü kalsın lan. Çiftleştirerek iki tane köylü kalsın, bir tane de yavru kalsın ama
En son onlar daha çiftleşir çiftleşir.
ondan sonra bizim oğlumuz olur. Onlarla yani köylü oğlumuz olsun bir. Ya ben evimi bulamıyorum.
Arkadaşlar bitirdi.
He buldum lan evimi. En sonunda e, evimin içinde zaten. E benim evimde köylü var zaten lan.
Öldürme öldürme. E, benim evimde de var.
E yavru köylü bende.
Ben de ben büyük gördüm dışarıdan. Şimdi içeri girip bir bakalım.
Efe kaç tane yünün var senin? Benim üç tane var, ben yatak yapıyorum.
Bir. Ben de bir. Aha iki tane köylü var. Bir tane de cüce var.
Benim evde var bir tane cüce.
Lan.
Benim evde bir tane beyaz cüce var lan.
Ben öldürüyorum bunları lan.
Niye?
Oğlum iki tane büyük var, bir tane cüce var.
Bende bir tane cüce var. Oğlumuz olsun mu lan? Bak kardeş güzel değil mi?
Gel lan, bende bir tane cüce var.
Bende de bir tane, ikimizin oğlu olsun.
Kaçar o.
Yok kaç. Ya buluruz zaten. Öldürmediğimiz sürece buluruz. Annelerini öldürdük ki onların mezarını yapacağız yani. Efe ben
Diğer bölüm ben kazdım blokları arkadaşlar.
Efe ben Efe git bir şeyler yap lan, yatak falan yap.
Bana
Ya Efe ben tahta kazacağım da dışarı çok karanlık değil mi?
lan aynen kardeş, önümü görmüyorum.
<laughs> Ben sanki görebiliyorum.
Ben
Güneş de var burada. Şimdi güneş de vuruyor dışarıdan da. Lan ben tahta göremiyorum. Tahta toprak kazıyorum, tahta zannettim.
sen kaç mezar yapacaksın? Herkes iki mezar.
Tamam.
Ama boş <laughs> yapıyorum. Boş alan bulmamız lazım ama. Ben şimdi ne yapacaktım? Ben tabela bir de Efe tabela da yapar yine.
Aha koyun.
Ya zaten benimki direkt demircinin yanı olduğu için e, tabelaya gerek yok.
E ben zaten biliyorum kardeş.
Ben de bilirim. Evimin direkt kapısının girişinin yanında ne var biliyor musun?
Demirci.
Benim evimin kapısının girişinde ne var? Ay balkonumun balkonuma girdikten sonra ne var biliyor musun? Bak e, crafting. Ne yapıyorum kardeşim? Ölme ya, öldüresim geliyor ama ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan sen. Öldürme ya böyle.
İki tane blok var. İki tane şey var.
Vallahi Efe yeni benim yatağım oldu kardeş.
Yün. İki yün var bende kardeş.
Tamam bir tane daha bul. Sana yardım edeyim mi?
Evet.
Evi kaybettim ama olsun. Ama etrafta koyun da gözükmüyor. Vallahi ben meşale var benim elimde bir tane meşale var. Ama ben etrafı göremiyorum ha. Vallahi <laughs> nereye gidiyoruz? Çöl var lan burada bir tane. Çölde koyun, çölde koyun. Tavşan da besleyeceğiz ha yakında.
Eh.
Çölde tavşan. Var ki havuçla besleriz.
Her an havuçla çekeriz. He, çiftlik yapak lan.
Tavşan çok iyi.
He.
Koyun buldum Efe, gel gel gel.
Öldür.
İki tane buldum. Koş koş koş.
Bir tane öldür bana.
<laughs> Efe koyun, koyunu ne zannettim tahmin et.
Neredesin lan? Ne? Tavuk.
Hayır kum. Ay yani koyun yokmuş Efe, kummuş o. Kum zannettim. Kum.
Kumu koyun zannettin.
Ne?
Kumu koyun zannettin.
Kumun koyun. Lan ben ne kaybettim?
İnanmaz mısın lan?
Bekleyin önce nerede o ev? He, ışıklar var zaten. Lan nasıl göremiyoruz abi?
Evet arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Videomuzun sonuna geldik.
Buna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
İkinci videoyu izlemeyi unutmayın.
Bye bye.